Hepinize merhabalar. Şimdi Tverskaya metro durağında indim ve Ermitaj bahçesine geldim. Burasını ne kadar güzel aydınlatmışlar böyle ya. Bakın bankları da ayrı bir güzel.
Я хотел сказать, системы. Вы должны были явиться в Дементьево в воскресенье на комиссию.
Çeşmenin rengi az önce ne kadar güzel oldu öyle ya. Kızıl. Tekrar kızıl geldi bakın. Burayı gerçekten çok güzel yapmışlar. Ne olduğunu bilmiyorum ama hoşuma gitti. Şimdi daha net görmeniz için kameramı yukarı kaldıracağım. Az önce size göstermiş olduğum yapının üst kısmı da bu şekilde.
Bakın burada az önce gösterdiğim şeyin yine aynısından var. Ve burada bir anıt var. Burada gördüğünüz kişi Dante Alighieri, ünlü İtalyan şair. En bilinen eser ise edebiyat derslerinde gördüğümüz İlahi Komedya. Bu arada bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bilen varsa yoruma yazsınlar. Bakar mısınız bahçeleri yani ne kadar güzel süslemişler. Kesinlikle buranın mimarisine ve peyzajına bayıldım. Ve şöyle bir durum da söz konusu. Burada gerçekten her şeyi iyi koruyorlar. Yani kendi değerlerine sahip çıkıyorlar.
Yani mesela size müzelerden örnek vermek istiyorum. Yani müzeler o derece iyi koruyorlar ki kendilerini, birçoğu eşya hala ilk günkü gibi kullanılabiliyor. Yani bu konuda dediğim gibi Rusya'yı kesinlikle tebrik etmek lazım ya. Bakar mısınız şu çiçeklerin güzelliğine ya? Şimdi az önceki çeşmeyi yine göstereceğim size. Bakalım bunun renkleri de değişiyor mu?
А, да.
Evet, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şimdi burada bir anıt daha var. Şimdi burada görmüş olduğunuz anıt Victor Hugo'ya ait.
Ve artık buradaki gezimi bitirmiş durumdayım.